Hepinize merhaba arkadaşlar.
Vlog'dan daha merhabalar. Pek bir mini olmayacak bu seferki vlog ama bir plan yaparak okula şu an okula yetişmeye çalışıyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hepsi Eda'nın var.
Bugün Bosna Hersek'e gidiyoruz. Saraybosna'ya gideceğiz.
Karanlık çıkıyorsun ama ha.
Sonra Mostar'a gideceğiz. Çok güzel bir vlog sizi bekliyor olacak.
Kim var yanımızda?
Yanımızda Eda, Can, bir de İkbal var. Bir de kameramanımız Rıfat var.
İkbal.
Kendine de çevir. Ya da ben döndüreyim sana.
Ben sen mi? İkbal'cim. Uçağı bekliyoruz.
Uçağı bekliyoruz, saat henüz iki.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar fotoğraf çekme faslı falan yapıyor böyle havalimanında.
Bilsinler, daha yeni başlıyorum.
Ya bu bir tane bir vlog çıkarmak istiyorum ama güzel çıkar mı bilmiyorum. Umarım güzel çıkar yani.
Çıkar çıkar. Sen yaparsın, çıkmaz.
Teşekkür ediyorum. Şöyle bir ne yaptı? Güzel fotoğraf çekildin mi Yunus'cum?
Vlogta mısın? Çektirdik.
Sen Eda? Güzel çek.
Cancım acayip fotoğrafımızı çekti.
Ama sen güzel çekemiyor musun? Can öyle diyor.
Ben anlamadım bu işlerden.
Beceremiyor musun?
Öğreneceğim.
Öğrenecek misin?
Kötü emellerde kullanırım.
Beni mi çek?
Rıfat hangi emellerle kullandığını biliyor musun kamerayı sen?
Hangi Emel ya?
Niye? Buraları kesersin tabii. Vlogda göstermezsin ama.
Ne kardeşim, ne yaptım ben? Bir şey yapmadım ki ya.
Kardeşim video elimizde değil ya. İstediği gibi oynayacak zaten. Biz istediğimizi söyleyelim.
Telefon bende.
Gerçekler gün yüzüne çıkmayacak.
Yunus'cum sağ olsun bana bir yetmiş sen.
Attention please. Pegasus Airlines flight number
Hazır mısın?
Hazırım. Hafif bir heyecan var.
Çıkıyoruz. Hafif bir heyecan var mı?
three two
Kapılar açılıyor.
is ready for
Çıkıyor muyuz?
Hadi başlayalım.
Bindin cancım.
İyiyim.
Cam kenarında kaptın. Sen ne yapıyorsun Yunus'cum? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım canım.
Beni biliyorsun ben.
Cancım şimdi story atacak. Onu bekliyoruz. Evet. Uçak oldu şekilde.
Uçak abi bana olacak. Hazır mısın?
Hazırız kaptan.
Ha?
Çok heyecanlıyım.
Duyamadım. Hazırız kaptan.
Şey yap. Bosna'da görüşürüz yap.
Ver şu elini. Bosna'da görüşürüz yapsana. Kamerayı kapat.
Böyle yap. Bak hadi yaklaştıracağım.
Ne yapacağım?
Kameraya elini getir.
Şöyle mi?
Aynen.
Ya.
Sandviç.
Tamam.
Bir tane filtre kahvemiz var.
Tamam.
Bir de suyumuz var.
Allah bereket versin. Cancım afiyet olsun. Afiyet olsun neden?
Girdim var ya.
İkbal'cim bitirmiş.
Çok fena oldu. Çok fena. Asansör gibiyim. Evet, sonunda uçak maceramız sona erdi. Çok şükür.
Evet. Kalkışı çok kötüydü ama.
Evet, bayağı
<laughs> Bayılacak gibi hissettim.
Geldik işte.
tansiyonum düştü yani.
Şimdi
Cancım senin gözlerin yeşil mi?
mini bir çek, pasaport çek.
Ben yeni fark ediyorum. Eli aynı değil mi? Güneşte mi değişiyor?
İkbal'cim.
Benim de ara sıra güneşli rengi değişiyor.
Sana bakınca Ela, bana bakınca Bela.
Fark ettin mi?
Geçirdik mi?
Şu an hangi renk Cancım?
Ben uyuyamadım, uyutmadınız ki beni.
Yani bi- bi- biraz sallandık ama iyiydi genel olarak.
İyiydi bence de iyiydi.
Sarı değil be, açık kahverengi. Evet, biz şu an e, Yunus'un gözlerine bakıyoruz. Ne renk?
Ufak inceleme.
Ela işte Yunus'unki.
Hela mı?
Değil mi?
Hela.
Neyse ben bunu kapatayım. Evet Eda. Ne yapıyorsun?
Bak ayna.
Ayna mı? Aa. Bizimkiler orada telefon hattıyla uğraşırken sen <laughs>
Reels'ıma ekleyeceğim diye. Evet, ben Reels'ıma içerik çıkarıyorum. Ve burayı çekiyorum. Burayı göster.
Sarajevo International Airport.
International Airport.
Eda'nın İngilizcesi olmasa biz dışarı çıkamıyorduk. Değil mi Eda? Sen sen <laughs> sen olmasan da.
Mükemmel. C seviye İngilizcemle kurtardım yani.
Buradaki arkadaşlarımız da sağ olsun hatları takıyorlar. Hatı takıyorlar.
Yunus'un dört K M'si olmasa hat alamıyorduk.
Harbiden ya.
Yap hareketini.
<laughs>
Yap hareketini.
Benim şarkıyla.
<laughs>
Oğlum siz sakin olsanız ben paramı ona göre bozduruyorum.
Buradan gideceğiz herhalde ya.
Her şey bende.
Evimize doğru.
Şu an kadını aramaya
Her şey senin.
Canca sus içinde egzama mı var?
çalışıyoruz. Bakalım, umarım evimiz de güzeldir.
Değil mi?
Yeah.
Heyecanla bekliyorsun.
Yeah.
Daha başlayacağız.
Ben de çekeyim.
Beni mi? Beni düşünen tek kişi sensin bu grupta, biliyor musun? Herkesi çekiyorum sabahtan beri.
We are working here bro.
Ha?
Work work work.
Work tamam da kardeşim yani bak güzel bir hatıra anı.
Burada biz de içerik üretiyoruz herhalde.
Evet. Güzel bir hatıra. Yarın öbür gün evlendiği zaman çocuklara falan göstermeyecek misin? Ya da öbürsü gün böyle olan ilk defa yurt dışına çıktığımız şey zaman bu adam sağ olsun, bu adam her şeyi yaptı ya.
Çek bakayım bize.
Biz Yunus'a sadece dolaşıyoruz.
Geçin bakayım. Ha, hepinizi alıyorum şu an. Videodan S S alırsınız.
Hareketi yap. Şu mu?
<laughs>
Çıkar dumanı.
İçimde sadece bir gömlek var.
Dumanı çıkar.
Dumanı çıkar.
Şu an bunu anlatmanıza gerek yok. Bak gömlek var. Gömleğin içinde hiçbir şey yok.
Şu adamın kombinini de göster kombinini.
Açacağım burayı. Bak hiçbir şey yok.
<laughs>
Bir tane montum var. Ama donmuyorum. İçlik falan aldık. Acayip donacağız gibi hissediyorum.
Oğlum daha soğuk olmadı ki. Şu an çünkü öğlen, öğlen saat iki.
Ama gölgedeyiz.
Doğru.
Ama,
Saat iki,
Eksi yediyi yiyince
ama
iki.
göreceksin sen.
gölgedeyiz.
Lan gölge tamam, böyle gölge mi olur oğlum?
Hani bu mevsimlerde bak gölge çok soğuk olur.
Saat.
Güneş sıcak oluyor yani. Anladın mı?
<laughs> Anladım kanka.
Bilgilendirme açısından hemen iner inmez dövizci vardı. Orada eurolarımızı verip K M <laughs>
Nasıl istedin kanka, anlatsana bir.
Ben I want to two ten euro dedim.
Have a nice day.
Ben nasıl istediğini anlatsana.
doksan euro.
Have a nice day. Have a nice day sir.
Gerisi, gerisi Türkçe zaten anlıyor.
doksan euro. <laughs> Bir de doksan euro.
Bak, o elinde doksan euro aldıktan sonra ne yapacak başka? Yapması gereken bir şey mi var? Veriyorum. Bana K M verecek işte.
Bak burada bozuk paralarımız da var, çek. Bak hangisi daha üstün bilmiyorum ama.
Oğlum e, şu iki hepsini yener. Ben bunlarla aldım hatta.
Tamam. Tamam.
İki tane bundan verdim.
Burada elli sent var.
Yani Türk servetimi verdim.
Burada da bir var. Bir elli K M senti. bir K M.
Gerçekten sen bu bozuklukları getirmeseydin. Aa, bana da bozukluk vermişlerdi. Ben şu an hatırlıyorum.
Oğlum düşürme lan paramı. Oğlum o on altı lira lan.
Ya bunlar evde vardı, almadım ya.
Şu otuz iki lira. Bu da on altı lira.
T L olarak düşünmeyin.
Düşünüyorum.
Biz hat
<laughs> Düşünmek zorundayız.
Düşünmeyin.
biz hatıra olarak buna saklamıyoruz abi.
En fazla Euro'da kalacak bence.
Çok para.
Saklarım ya. Euro da var.
Ya saklarız bunu ya da Euro'da kalır param yani.
Euro'muz da var.
Daha T L bitti.
Param nerede? Euro'muz da var.
Demin video çektim durmuş, o yüzden tekrardan çekeceğim. Burada neredeler neredeler göremiyorum. Neyse. Kendimi çekeyim.
Ne çekecek bir şey
Evet, Sarajevo'nun önünde. Ya çok iyi.
Yok dur. Abi Allah rızası için.
<laughs>
Gel gel. Aa.
Yüzüm soyulmaya başladı mı acaba?
Dışarıda kaldık.
Ya nemlendirici aldın mı yüzüne?
Aldım.
Ha tamam.
Dışarıda kaldık. Bunlardan biri bizim
Ne oldu?
Evet.
daire ama hangisi? Hangisi sen biliyor musun?
Dışarıda kaldık. Şimdi Can'la İkbal. Kendim çekiyor muyum?
on numara çekiyorsun bunu.
Tamam. Ee, Can'la İkbal şu an iğne almaya gitti. Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun?
Hangisi bizim şey? Daire.
Hattımızı açamadığımız için kimseyle konuşamıyoruz şu an.
Gösterdim binaları. Binalar. Tam bir Sovyet bina mimarisi yok mu?
Binaları gösteriyor.
Evet canım.
Şöyle.
Tamam.
Tamam. Süper.
Ben bir Amka'ya gidiyorum.
Aslında çok güzel bir yer. Ben beğendim böyle. Kendine ait bir site. Markete.
Gece bıçaklanma garantili.
E ne alaka ya?
Ben bir Amka'ya gidiyorum canlar.
Nereye lan?
Amka.
Bura ne lan?
Ya gitme bir yere.
Bir şeye bakacağım kendime.
Ya kaybolacaksın ya.
Bu videoya da şahit olsun.
Bu da Yunus'u gördüğümüz son zamandı. <laughs> Bir daha göremeyeceğiz.
Ters mi düz mü şu an?
Sen nasıl çekiyorsun normalde? Beni çekeceksin nasıl çek ne zaman çekiyorsun?
Böyle çekiyorum.
Tamam, nasıl başladın videoya?
Tamam. Herhalde böyle başladım.
Tamam, hiç döndürmedi. Sen ters değildir yani.
Hayır, kendime çevirdiğimde ters oluyor o yüzden.
Düz oluyorsun yani.
Çok soğuk bu arada.
Benim berem yok, berem berem.
<laughs> Birisini düşürmüş beyefendi.
Benim berem düştü ya. Ömer'in de hatta arkadaşımın da kayboldu.
Buradan kendisine bere alacak.
Bere aldım. Kafam üşüyor. Allah. Bak.
Telefon <laughs>
Tabii Eda da kendi eşyalarını kırmadan durabilirse.
direkt <laughs> direkt tableti korumaya aldım sadece.
Daha mantıklı. Burada dursa düşer mi?
Şöyle. Bence düşmez. Tamam.
Şöyle yapsak ne olur? Şu.
Bence böyle düşmez.
Daha iyi. Bunların de burada. Benim berem yok işte ya. Kayboldu.
Donuyor şu an kafası.
Düşürdüm onu.
Ben yolda direkt taktım.
Otobüse binerken ya da otostopta düşürdüm.
Yolda kafama direkt geçirdim. Evet. Bakalım hattımızı açabilecek miyiz?
İçeriz ya.
Bence de.
Kadın kandırmasaydı bizi iyiydi ama.
Sanırım dolandırıldık ama bilmiyoruz yani dolandırıldık mı?
<laughs>
Yunus'un dört K M'si gitti.
Bugün ne yiyeceğiz akşama?
Eyvah.
<laughs> Eyvah. Aç değil misin?
Açım. Acıkıyorum.
Ben de açım.
Bakalım. Diğer günleri de ve her saati vloglayacağıma söz veriyorum.
Artık Eda'ya verdim.
Güzel bir vlog olacak.
Arabaya dikkat et.
Güzel bir anı olacak.
<clears throat> Ben bu görevi Eda'ya verdim. Eda çok güzel yapıyor. Kendisine buradan teşekkür ve tebriklerimi sunuyorum.
Zaten tek Rıfat'ın videosunu çeken benim. O yüzden.
Çok teşekkür ederim. Benim bu grupta düşünen tek kişi Eda zaten.
Eve geldik. Ee, ev sahibimiz çok tatlıydı. Şimdi e, müthiş bir ev olduğu için sizlere ev vlog yapacağım. Ev vlog çekeceğiz. Şimdi başlıyorum. Burası hol, kapıdan girdik. Bavullarımız şöyle. Sonra şurası. Ay. Wow. Bir şeyler çalıştı.
Sen bir şey yıkayacaksın, buraya asarsın bak mükemmel.
Bura banyomuz. Çok güzel. Kadın her şeyi tertemiz bırakmış. O yüzden nasıl aldıysak öyle bırakacağız. Bayağı iyi.
Bence beş yıldız atmayı unutma çıktıktan sonra.
Sabah bir uyanıyorsun ama kadınla beraber. Kadın eve gelmiş.
Bura boy aynası. Çok tatlı bence.
Lan bu kadın boyu niye o kadar uzun lan?
Şöyle.
Bak senin boyun bir doksan bir.
Sonra.
Lan burada ne yemekler ne ba şey dost kazı dost.
Burada ne okey. Dost kazı oynanır. Apartmanı yıkıyoruz böyle.
Sevdiniz mi evi?
Oo,
Ev turu
Mükemmel.
ev güzel ya.
çekiyorum.
Bayağı güzel bu arada.
Mutfağımız. Burada çok tatlı bir balkonumuz var.
Arkadaşlar sorar mısın?
Dur abi dur şimdi değil. Az sonra.
Şöyle. Şu an.
Şif, Wi-Fi şifre?
Böyle burası salon.
Wi-Fi?
Şifre yazıyor, Türkçe yazıyor.
Burası da diğer oda.
İnternet şifre?
Gerçekten Can mükemmel bir ev bulmuş. Kadın her şeyi değiştirmiş zaten.
Yes.
Ben şey dedim zaten.
O yüzden çok sevdik.
Türkiye'den geldik bizim için otuz kat falan dedim ya.
Çok iyi.
Öyle mi yok?
Geçin, geçin, geçin.
Ama bunu şey.
Değil mi? Her şey üç litre üç litre.
Şunu alalım mı bu arada?
Elma suyu mu?
Ha. Seviyor musun? Süt olsun.
Market arabamız gene boş. Türkiye'de de boş, burada da boş.
Nasıl dolduralım bu fiyatlara?
Ne dersiniz?
Fiyatlar aynı çünkü. O yüzden.
Biraz daha pahalı.
Daha ucuz alabiliriz bence.
Hatta kapya biber seksen sekiz T L
Ne?
Şu yüz lira.
kilosu. yüz lira bu.
Labne mi?
dört yüz gram labne yüz lira.
Lira düşünme artık kardeşim bizim.
Bu da dört, dört K M ama. dört yüz elli gram.
Ne ama o?
İnce işler.
Ne olduğunu bilmiyorum.
İkbal gel sana bir K M'ye bir şey alayım.
Bu ne?
Şunu bir K M. Bak. Şu bir K M.
Oo, senin senin yirmi sentlerin var.
Bir tane alırız, iki tane alırız.
Bunları niye bozmadın?
Lan nasıl bo neyini bozacağım onu? K M'yi nasıl yapacağım? beş yok ki adamın.
elli sent bir lira yapıyor işte.
Bu ne oldu aklımda fikrim yok bu arada.
Puding.
Gel bir tane alalım seninle. bir K M'ymiş zaten. Şunu alalım seninle.
Bunu buldum bu. Bu ne böyle bilmiyorum, anlamadım.
O ne ya? Bu büyük ihtimalle zeytinyağlı peynir.
Hiç iç açıcı değil.
<laughs> Zeytinyağlı peynir.
Ama böyle değişik yani, bizim ülkemizden daha farklı marketler.
Bak.
O yüzden hoşuma gitti.
bir K M seksen beş sıfır seksen beş K M.
Bu ne? Puding mi?
Puding herhalde.
Hmm. Bunu hepimiz kaşıklarız. Güzel.
Salam. Nako senin salamı buldum.
Hadi çok koy şuraya.
Ah kırık.
Bu ne? Ne bu?
Sensiz yiyoruz.
Hani bu muzlu mu aldığınız şey?
<laughs>
bir, iki, üç.
Ya beni beklemediniz.
Tepki vermeyeceğim, bekliyorum. Yemedim zaten.
Bu neden yarım, bunu alayım mı?
Ne oldu? Kırılmış mı?
Hmm.
Bisküvi yani, güzel bir bisküvi. Ama böyle bir bırakıyor, güzel bir tat bırakıyor ağızda.
Şey, anne kurabiyesi gibi bir şey.
Kavala.
Elmalı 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 bir şey.
Kavala kurabiyesi ya bildiğin.
Hı.
Ay şeklinde işte kavala.
Benim sevdiğim bir tat. O yüzden sevdim ben.
Ama bayağı yerim.
Başka bir yerde var.
Bayağı yerim, çok iyi. Çayla kahveyle çok iyi gider.
Bunu başka bir yerde var.
Ne kadar bu şimdi?
Bu kırk, kırk lira falan.
Ama bıçak niye
Hmm.
Hı hı.
kesmiyor?
bir seksen falan.
Güzel bu arada.
Eda da sağ olsun bize yemeğimizi yapıyor.
Evet.
Ben de yiyeceğimiz bulaşıkları yıkıyorum.
dört bu bir nokta.
Siz temiz bir ortamda yemek yiyin diye.
Çok teşekkür ediyoruz.
otuz lira falan. Ya aynen otuz lira.
Bir kilo et aldık. elli kuruş. elli kuruşa yiyeceğiz.
üç lira iken bir lira çok iyi.
Bak orada daha iyi kesen bıçakları var.
Evet bu arada.
Yemedim ya.
Şu an ona bu iyi keser mi acaba?
Ama elini kesme, dikkat edin.
O tırtıkla onunla ekmek keseriz ya.
Bu?
Bence en sağdaki güzel keser diye bir his var içimde.
Elinle yap, elinle.
Evet, Türkiye'ye götürürüm yani bayağı.
Tırtıklar genelde güzel kesmiyor.
Yunus'cum sağ olsun güzelce yiyelim diye bulaşıklarımızı yıkıyor.
Yani ben bir iki tane götürürüm de beni bayar ya.
Evet canım.
Evi beğendin mi?
Evi beğendim.
Bizimki kadar var mı yoksa?
Beni buralar bayıyor benim.
Arda apartman daha güzel ama.
Ha bu işte.
Değil mi?
Dana bacağı bu.
Hmm.
Dana bacağı mı?
Kuru yaşam.
Dolabımızda ne var? Ne aldık marketten efendim?
Yumurta, sucuk, dana bacağı.
Ben yoğurt bulamadım adam akıllı ya.
Yumurta aldık.
Bir de bir tane dört yüz elli gramlık yoğurt vardı.
Pastamız, dana bacağı, sucuk, sarımsak, pudingler, ekmeğimiz,
Dayandım mı hocam? dört lira.
Çok fazla abi.
meyve suyumuz da var. <clears throat>
Kaç bardaktan yapalım?
Niye iki kutu meyve suyu aldık peki? Bu ne?
Çünkü öyle ölçebileceğimiz bir bardağı yok bizim.
yüzde elli bir fruit. Bir bu var. Bir de elmalı var. Ha. Başka neyimiz var? Peynirimiz var. Labne. Ama bu direkt labne, peynir değil. Bunu buraya atalım. Burada sebzelerimiz var. Eda sağ olsun bize bir şeyler yapacak. Muzumuz var. Muz kabuğumuz var. İki elimiz var köşede.
yirmi, otuz, kırk, elli, altmış,
altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi,
Sen geçen kaç yemiştin?
Evet,
yüz otuz, yüz
seksen, doksan,
e, bu koltukta
kırk,
yüz elli,
yatmamak için şu an oyun oynuyorlar.
yüz altmış, yüz yetmiş. Ben yattım
Bakalım
Geçen kaç yemiştin sen?
zaten ya.
kazanan içeriki odada yatacak.
seksen,
İyisin ha.
Ben kaç yedim merak ediyor musunuz?
Ben kaç yemişim? Aa, on sekiz yemişim.
Ben içerideyken bana bakacağım dedin.
Canım seksen sekiz.
Şş, İçerideyken bakacağım dedim.
Rıfat.
yüz seksen yaz.
Onu niye gömdün oğlum?
yüz seksen yedim. Bak direkt kafadan ben dört yüz
İkbal.
yüz otuz iki.
altmış yedim. dört yüz altmış iki elde.
Onları niye gömdün?
Kız iki elde yirmi, adam iki elde sıfır.
Heh, bunları öğren.
Bok sıfır.
Bunları öğren.
Bak bana yürüyor, ben onu çekeyim.
Heh, aşık atışması yaptık seninle o kadar. <laughs> Ne bu? Ne? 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 Yok ettin bizi kardeşim. Rendir, rendir. Kurpiyer tamam.
Akıllı oyna, akıllı oyna.
Tamam. Lan akıllı oynuyorum zaten.
Ben bıraktım krupiyerliği. Biraz da bize üç kitleyenler karıştırsın.
He, karıştır kurpiyer.
Sana kimse üç demedi oğlum.
Harbi oğlum bana gitti. Lan aşık atışması yaptık.
Nasıl mağdur edebiyat yapıyor?
Adam laf söylemedi, bana attın ya.
Boğuldum boğuldum. Şuramda kaldı ya.
Lan yürü git bol. Ben de yapsaydım numaraları. Yapsaydım o zaman. Zaten hakkımı yiyorlar bunlar.
Bundan sonra söz tamam.
Oğlum beş yüz yedim zaten. Bundan daha çekilmesi yok. Ben direkt kaybettim o zaman. Yani şöyle bir sizin bir altı yüz yedi yüz yemeniz lazım ki aradaki fark kapansın yani.
Aradaki fark bir elde kapanır.
Nasıl kapanır?
Akıllı oynarsan kapanır.
Lan akıllı oynayıp oynuyordum zaten lan.
Akıllı oynamak, tek kişiyi oynamak.
Ben cana atıyorum, sen canın önden alıp bana atıyorsun. Bu akıllı oynamak mı?
Dün önden bir şey almadım oğlum ben.
Tamam hadi barışalım, al bu gülü.
Golüm.
Lan ne yaptın onlara?
Barışalım.
Bunu izleyen ev sahibimiz.
Sop sopayla kovalayacak bizi ya.
Şarkıyı dinleyerek ama çek. <laughs> Çobanım.
Bu şarkıda bir gönderme var.
Amen amen.
Eman eman eman.
Eman eman. Eman ema. Eman ema.
Do you have sim card? Ema.
Kime benzedi ya? Bir şeye benzedi.
Ben taksi istiyorum. <laughs> Nema.
Taksi var mı Nema?
Şey var ya bir tane pilot. Neydi o ya?
Pompona arkadan.
Sürekli Türkiye'nin saatini düşünüp burada iki saat geride olduğumuz için mutlu oluyoruz, zamandan
Burada aslanlar gibi İkbal'imiz var. İkbal'imiz var aslan gibi.
Girdi de çıkmaz ama bak o çengelli o.
tasarruf etmişiz gibi.
Geldi.
Şimdi dost kazıyor. Devam.
Dear Monsieur
Aa, bir şey söyleyeceğim. Biz ne unuttuk?
Homeowner.
Ne unuttuk?
Uçağın başındayken Rıfat ne yapmıştı? Böyle kapatmıştı. Böyle açtığımızda Bosna'da olmayacak mıydık?
Tamam onu sabah açarız.
Yarın yaparız. <laughs>
Çarşıya giderken yaparız.
Ama havalanda olacak, uçakta olacaktık.
İyi ki kaybetmişim o kadar. Bu kadar rahat ya sen nereden bulacaktın? İyi ki kaybettim.
Biz sana kötü bir şey verir miyiz?
Ya sus lan sen konuşma.
Seni düşünüyoruz.
Baba. Gel sen de gel. Gel. Gel sen de gel gel.
Ben gelmem.
Gel gel.
Gelsene gelsene.
Gel sen. Bakma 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 bakma. yüz otuz üç aç. Bakma bakma.
Kurtlar Vadisi.
yüz otuz üç.
A T V mi var?
yüz otuz üç. Artık yatağa vereceğim mi? Yatağa vereceğim mi?
Dur lan.
Yatağa vereceğim mi? Ha?
Dur oğlum, adamı soydum. O da altına yapacak adam.
Gelsene gelsene.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bağırıyorsunuz ya?
Harbi burada kedi falan mı baklar? Acayip burnum kaşındırıyor bir şey.
Şşt, gel hadi Kuruluş Osman izleyelim gel.
Ya oğlum ne ne kuruluş ya.
Gel oğlum gel, seversin gel.
Yani alerjim falan mı yok?
Ne izlediğimizi çeksene oraya. Yunus'un izlediğini.
Yunus.
Allah o kara lekesi sürmem.
Ananı sikeyim ya.
Yunus izlemeden uyuyamam.
Serçe parmağımı vurdum. Serçe parmağımı vurdum cam şey.
Nereye vurdun?
Geçmiş olsun.
Ay.